Kanal Urfa Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteninden hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti 8. olan il ve ilçe kongrelerine bir mesaj gönderdi. Erdoğan, daha güçlenmiş, güç ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz dedi.
Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, değerli misafirler,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan videolu bir mesaj yayınladı.
muhabbetle selamlıyorum.
AK Parti 8. olan il ve ilçe kongrelerine mesaj gönderen Başkan Erdoğan, teşkilatlara yenilenme ve enerji mesajı verdi. Erdoğan, güçlenmiş olarak yolumuza devam edeceğiz dedi.
14 Ağustos 2001 tarihinde partimizi kurarken nasıl bir heyecan içindeysek, bugün de aynı heyecanla yolumuza devam ediyoruz. Doğruluktan, dürüstlükten, samimiyetten ayrılmadan, milletin emanetine halel getirmeden tüm Türkiye için 85 milyonun her bir ferdi için çalışmayı sürdürüyoruz. 8. olağan kongre sürecimizde de inşallah aynısını yapacağız. Kongrelerimiz parti olarak kendimizi yenilemenin yanı sıra milletimizle kucaklaşmanın, 85 milyonun tüm mensuplarıyla gönül köprülerimizi güçlendirmenin vasıtası olarak da görüyoruz. Her zaman olduğu gibi yine kardeşlik ve dayanışma ikliminde kongremizi gerçekleştirecek, çok daha güçlenmiş, güç ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ak saçlılarımızın ve emektarlarımızın tecrübesini, gençlerimizin heyecanı ve dinamizmini, hanım kardeşlerimizin de nezaket ve samimiyetini birleştirerek inşallah bu hassas süreci yöneteceğiz. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, hizmete devam diyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, milyonlarca işçi ve işverenin merakla beklediği yeni asgari ücret rakamının belirlenmesine ilişkin yürütülen süreç hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan katıldığı bir televizyon programında gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Tamam.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu başta olmak üzere iş gücü verileri, işsizlik oranları, iş gücü uyum programı ve yabancı iş gücü kullanımı konularına ilişkin konuşan Işıkhan, işçi ve işverenlerin maksimum faydayı elde edeceği bir asgari ücreti tespit etmeyi hedeflediklerini kaydetti.
Tamamlamış bulunuyor.
Bildiğiniz üzere
Bakan Işıkhan, bakanlık olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Asgari ücret konusunda hükümet olarak tek başımıza karar vermiyoruz. Aralık ayının başında işçi ve işveren temsilcileriyle görüşmelere başlayacağız dedi. Bakan Işıkhan, TÜİK verilerini dün açıkladık. İstihdam konusunda önemli gelişmeler elde ettik. Arz ve talebin eşleştirilmesi sürecinde bütüncül politikalar uyguluyoruz. 16 aydır işsizlik oranımız tek hanelerde. Ağustos ayında işsizlik oranı %8,5 olarak gerçekleşti. Genç ve kadın istihdamında memnun edici bir seviyeye ulaştık. Rakamlarla ifade etsek de istihdama kattığımız bireylerin varlığı çok önemli. Gelecekte uyguladığımız politikaların kalıcı ve sağlam bir temel üzerine oturduğunu görüyoruz. Dünyada gelişmiş ülkelerde iş gücü sorunları yaşanırken bizde istihdam artışı devam ediyor. Bu ekonomik politikalarımızın sonucudur ifadelerini kullandı.
oranında artış yapılmış bulunmaktadır.
Bakan Işıkhan, kadın istihdamını artırma hedeflerinin olduğunu belirterek erkek istihdamında sorun yaşamıyoruz. Ancak kadın istihdamı konusunda istediğimiz seviyede değiliz. Kadınların kalkınmamıza katkısını artırmak için bakanlık olarak kadın istihdamına özel önem veriyoruz. İş pozitif programını başlattık ve bu doğrultuda büyük hedefler belirledik. İstihdamı 34 milyon kişiye ulaştırmayı amaçlıyoruz. Amacımız işsizlik oranını tek haneli seviyelerde kalıcı hale getirmek dedi. Özel sektörde forklift, kule vinç, merkezi kumanda operatörü, kantarcılık ve ambarcılık gibi alanlarda kadın istihdamının az olduğunu belirten bakan, bu alanlarda işbirliği yaparak istihdamı artırmaya çalıştıklarını ifade etti. 600 bin kişinin iş piyasasına dahil edildiğini belirtti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 7 ilde düzenlenen Kuyu 32 ve Kuyu 33 operasyonlarında 8 ayrı organize suç örgütü üyesi 95 şüphelinin yakalandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 7 ilde organize suç örgütlerine yönelik düzenlenen operasyonlarda 95 şüphelinin yakalandığını bildirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 8 ayrı organize suç örgütüne yönelik 7 ilde Kuyu 32 ve Kuyu 33 operasyonları düzenlendiğini belirtti. Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Kom Şube Müdürlüklerince Bursa, Gaziantep, İzmir, Kahramanmaraş, Konya, Sakarya ve Siirt'te operasyonlar düzenlendiğini ifade eden Yerlikaya, operasyonlarda 95 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya şüpheliler hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli yağma, kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, tehdit, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması, mala zarar verme, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, tefecilik, şantaj, 6136 sayılı kanuna muhalefet suçlarından soruşturma başlatıldığını kaydetti.
Şanlıurfa'da gerçekleştirilen asayiş uygulamasında aranan 26 kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da polis ekipleri tarafından asayiş uygulamaları gerçekleştirildi. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince kentte huzur ve güven ortamının devamlılığı, asayiş olaylarının önlenmesi, suç ve suçluların tespitiyle yakalanmasına yönelik uygulama gerçekleştirildi. Bu çerçevede özel harekat polislerinin de destekleriyle gerçekleştirilen asayiş uygulamasında 16.226 şahıs, 2.942 araç, 266 motosiklet ve 39 umuma açık yer ve iş yeri kontrol edildi. Denetimler sırasında çeşitli suçlardan aranma kaydı bulunan 26 şüpheli polis ekiplerince gözaltına alındı. Şüpheli şahıs ve araçlarda yapılan aramalardaysa 5 ruhsatsız tabanca, 104 uyuşturucu hap ve 130 adet fişek ele geçirildi. Trafik denetiminde ise 78 araca cezai işlem uygulandı. Ayrıca 3 araç trafikten men edilirken 14 şasisi silinmiş oto iskeleti, 1 adet parçalanmış gümrük kaçağı araç ve 2 adet çalıntı motosiklet ele geçirildi.
Şanlıurfa'da jandarma tarafından gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda cephaneliği andıran mühimmat ele geçiren ekipler 4 zanlıyı gözaltına aldı.
Şanlıurfa'da jandarma ekipleri tarafından eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Edinilen bilgiye göre Jandarma Genel Komutanlığı Kom Daire Başkanlığı ve İstihbarat Daire Başkanlığı ile Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından silah kaçakçılığı operasyonu gerçekleştirildi. Haliliye ilçesine bağlı Koçak ve Kepez mahalleleri ile Viranşehir ilçesi Tepedüzü mahallesinde 4 ayrı adreste yapılan aramalarda 3 adet G3 piyade tüfeği, 1 adet AK-47 Kaleşnikov piyade tüfeği, 1 adet ruhsatsız tabanca, 7 adet silah parça aparatı, 20 adet silah sprey boya, 5 adet silah yağıyla birçok mühimmat ele geçirildi. Gözaltına alınan 4 zanlı karakola götürülürken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki Jabaliya mülteci kampına düzenlediği son saldırıda en az 20 kişi hayatını kaybetti.
باستهداف منزل في شارع الحي بحي التفاح
İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları sürerken Gazze'de bilanço ağırlaşmaya devam ediyor.
الذي يطال أحد منازل المواطنين.
Yerel yetkililerden edinilen bilgiye göre İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki Jabaliya mülteci kampına düzenlediği son saldırıda en az 20 kişi hayatını kaybetti.
Sivillerin barındığı birçok bina saldırı nedeniyle zarar gördü. Görgü tanıkları patlamalar nedeniyle güçlü bir depreme benzeyen sarsıntıların hissedildiğini aktardı.
أدى هذا الاستهداف إلى وقوع عدد كبير.
Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü'nden yapılan açıklamadaysa binlerce insanın Jabaliya mülteci kampında mahsur kaldığı belirtildi. İsrail güçlerinin 7 Ekim'de Jabaliya kampına yönelik tahliye emirleri yayınlamasına rağmen bölgeye saldırılar düzenlediği vurgulanan açıklamada İsrail'in bölgeyi güvenli bir şekilde terk etmesi engelleniyor denildi. 5 MSF görevlisinin de kampta olduğunu açıklayan MSF Proje Koordinatörü Sarah Vuisteke, kimsenin içeri girmesine veya dışarı çıkmasına izin verilmiyor. Deneyen herkes vuruluyor ifadelerini kullandı.
Sayın seyirciler, Gaziantep'te bir kişi eşi ve 4 çocuğunu silahla vurarak öldürdükten sonra aynı silahla intihar etti.
Gaziantep'te bir aile katliamı yaşandı. Gaziantep'te bir baba eşini ve 4 çocuğunu öldürdükten sonra intihar etti. Merkez Şahinbey ilçesine bağlı Güzelvadi Mahallesi 43 nolu sokaktaki bir evde oturan Ahmet Demir, eşi Emine Demir'le 3'ü kız, biri erkek 4 çocuğunu silahla öldürdü. Ahmet Demir daha sonra aynı silahla yaşamına son verdi. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Baba Demir'in psikolojik sorunları olduğu belirtildi. Olayla ilgili Gaziantep Valiliğinden açıklama geldi. Olay sonrasında emniyet güçlerimiz tarafından yapılan incelemede şahsın bipolar rahatsızlığı bulunduğu, psikolojik sorunlarının olduğu yakınları tarafından beyan edilmiş, son bir yıl içerisinde 7 adet hastane kaydı tespit edilmiştir. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma devam etmektedir açıklamasında bulundu.
Sokaklar tamamen güvensiz bir hale geldi. Artık hepimiz gerçek anlamda şans eseri yaşıyoruz diyebiliriz. Bugün İstanbul'un İstiklal Caddesi'nde bir şüpheli polis memurunu bıçakla yaraladı. Hastaneye kaldırılan polisin tedavisinin devam ettiği öğrenilirken yaşanan o anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Annelerimizin aslında sana değil çevreye güvenmiyoruz sözünü bu görüntülerle bir kez daha anlıyoruz. Olay dün saat 11 sıralarında Beyoğlu İstiklal Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde duran bir polis memuruna kimliği öğrenilemeyen bir şahıs yavaşça yanaşarak bıçakla saldırdı.
Şahıs saldırı sonrası olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Ensesinden bıçak darbesi alan polisin yardımına ilk önce zabıta memuru koştu. Yaralanan polis olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Saldırı sonrası olay yerinden kaçan şüpheliyi yakalamak için polis ekipleri harekete geçti. Hastaneye kaldırılan polis memurunun ise hayati tehlikesinin olmadığı ve tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Polis memurunun bıçaklı bir şüpheli tarafından saldırıya uğradığı o anlar kameraya yansıdı. Görüntülerde saldırganın elindeki bıçakla polisin arkasından gelerek bıçakla saldırdığı ve sonrasında koşarak uzaklaştığı görülüyor.
Bursa'da hasta taşıyan 112 ambulans şoförü trafikte yol verme meselesi yüzünden tartıştığı sürücünün oğlu tarafından darp edildi. O anlar kameraya yansırken taraflar birbirinden şikayetçi oldu.
Sağlıkta şiddet yine kameralara yansıdı. Bursa'da hasta taşıyan 112 ambulans şoförü trafikte yol verme meselesi yüzünden tartıştığı sürücünün oğlu tarafından darp edildi. Edinilen bilgiye göre Gemlik Devlet Hastanesi'nden 80 yaşındaki hastayı Bursa Şehir Hastanesi'ne götüren ambulans trafiğe takılmamak adına emniyet şeridinde seyretmeye başladı. Dinlenme tesislerinden ana yola çıkan SY yönetimindeki otomobil ise ambulansın arkasına takıldı. Yolda ambulans sürücüsü Muhammed Ali K ile lüks otomobilin sürücüsüyle tartışma yaşandı. İddiaya göre ambulans sürücüsü hakarete varan sözler sarf edince SY aracıyla ambulansın önünde durup çocuklarıyla araçtan indi. İddiaya göre şahıslar ambulans şoförü ve görevlilerle tartıştı. SY'nin 22 yaşındaki oğlu MY tartışma esnasında kendisini ittiği gerekçesiyle şoföre iki yumruk attı. Babası ise kendisini uzaklaştırmaya çalıştı. Dudağı patlayan Muhammed Ali K'nın yardımına arkadaşları koştu. Yaralanan Muhammed Ali K'nın ilk müdahalesi kendi sürdüğü ambulansla yapıldı. Hastaneye giden genç adamın dudağına 12 dikiş atıldı. Hastaneden çıktıktan sonra karakola giden ambulans şoförü şahıslardan şikayetçi oldu.
Mallama ne demek? He? Hasta var. İl Sağlık Müdürü'ne atıyor.
Karşı taraftaki şahıslar da kendilerine hakaret edildiğini öne sürüp şikayetçi oldular. Olay sonrası mahkemeye çıkan SY serbest bırakılırken oğlu MY ise tutuklandı.
Haliliye Belediyesi ekipleri ilçe genelinde deforme olmuş yollarda kilitli beton parke döşeme çalışmalarını sürdürüyor.
Haliliye Belediyesi ilçe genelinde yol yapım çalışmalarını sürdürüyor. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üst yapı çalışmalarını sürdürüyor. Üst yapı hizmetleriyle daha konforlu ve ulaşımı kolaylaştıran yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunan Fen İşleri Müdürlüğü, merkez mahallelerde uzun süreli kullanımla deforme olan yolları onarmaya devam ediyor. Bu kapsamda çalışmalarını periyodik olarak yürüten ekipler, Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı 11 ekiple sokakları güzelleştiriyor. Mahalle sakinleri Haliliye Belediyesi'nin yaptığı yol bakım ve onarım çalışmalarından memnun olduklarını dile getirdi.
Şu anda çalışmalarımız parke taşı olsun, üst çalışmalar yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Fen İşleri ekibine, başta Mehmet Can Polat ve Fen İşleri Başkan Yardımcımız Sedat Altun Bey'e saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa merkez ve kırsal mahallelerdeki hummalı çalışmaların periyodik olarak devam edeceği kaydedildi.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bir silahı temin etmek bu kadar kolay olmamalı. Iğdır'da bir kadın balkona çıkarak elindeki silahla rastgele ateş etmeye çalıştı. Polislerin müdahalesiyle kadının elindeki silah alındı.
Iğdır'da bir kadın balkona çıkarak elindeki silahla etrafa ateş açtı. Olay dün akşam saatlerinde Iğdır Vali Yolu mevkisinde meydana geldi. Genç bir kadının balkona çıkarak şarkılar söyleyip dans ederek elindeki silahla sağa sola ateş etmeye çalıştığı görüldü. Olayı gören çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine ihbar etti. Olay yerine çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Balkonda şarkılar söyleyip oynayan genç kadın elindeki silahı olaya müdahale etmeye gelen polislere doğrultarak defalarca tetiğe bastığı iddia edildi. Polislerin müdahalesi sonrası kadının elindeki silah alındı. Kadın karakola götürülürken silahın boş olduğu öğrenildi.
Mevlana ne güzel söylemiş, topraktan geldik toprağa gideceğiz. Mühim olan çamurlaşmamak. Sahi biz neyin kavgasını yapıyoruz bu kadar, neyi paylaşamıyoruz, neyin derdindeyiz hepimiz. Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz görüntüler Mardin'de yaşandı. İki grup kadın arasında başlayan tartışma kısa sürede taşlı sopalı kavgaya dönüştü.
Mardin'in Nusaybin ilçesinde iki grup kadın arasında başlayan tartışma kısa sürede taşlı sopalı kavgaya dönüştü. Alınan bilgiye göre dün akşam saatlerinde Nusaybin Ahmet Kaya Köprüsü üzerinde iki grup arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma taşlı sopalı kavgaya dönüşünce çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri kadınları ayırırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Sıfır atık toplama aracıyla okul okul dolaşarak öğrencilerle buluşan Eyyubiye Belediyesi Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğü ekipleri bilinçlendirme faaliyetlerini sürdürüyor.
Cumhurbaşkanı eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde yürütülen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 7 yıldır uygulanan sıfır atık projesi paydaşlarından olan Eyyubiye Belediyesi, okullarda öğrencilerle buluşarak atık yönetimi konusunda bilinçlendirme ve farkındalık kazandırma çalışmaları yürütüyor.
Atılır. Camlar yeşil renkli kutulara atılır.
Çevre temizliği, temiz hava ve atık yönetimi alanlarında önemli yatırımlar yapan Eyyubiye Belediyesi, sıfır atık geri dönüşüm tesisi inşasının ardından ilçedeki geri dönüşüm çalışmalarına destek olacak sıfır atık toplama aracını da envanterine katarak şehrin geleceğini inşa etmeye devam ediyor.
Evet, bugün götürebilirsiniz.
Her şeyi ayrı koymalı. Sıfır atık toplama aracıyla okul okul dolaşarak öğrencilerle buluşan Eyyubiye Belediyesi Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğü ekipleri bilinçlendirme faaliyetleri kapsamında ilçedeki Mehmetçik İlkokulu'nda öğrencilerle bir araya geldi. Çevre bilinci ve atık yönetimi konusunda hazırlanan filmlerin gösterildiği ve bilgilerin aktarıldığı faaliyette öğrencilere çevre bilincini geliştirecek hediyeler verildi. Proje çerçevesinde sıfır atık toplama aracıyla ilçedeki Mehmetçik İlkokulu'na giden Eyyubiye Belediyesi Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürü Uğur Yılmaz'la müdürlük çalışanı, çevre mühendisleri sınıfları ziyaret ederek öğrencilere projeyi tanıttı. Atık yönetimi ve çevre bilinci konulu film gösteriminin ardından öğrencilere atık yönetimi hakkında bilgilerin verildiği faaliyette öğrencilerin merak ettiği sorular da cevaplandı.
Yine bir köpek faciası yaşandı sayın seyirciler. Edirne'ye çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Yolda yürüyen çocuğuna köpeğin saldırmasıyla öfkelenen baba köpeğin sahibini bıçakladı.
Türkiye'nin dört bir yanında köpek faciası yaşanıyor. Edirne Merkez Atatürk Mahallesi'nde 11 Ekim Cuma günü yolda yürüyen çocuğa köpek saldırdı. Ağlayarak babasının yanına giden çocuk sokaktaki köpeğin saldırısına uğradığını söyledi. Öfkelenen baba köpeğin sahibiyle görüşmeye gittiğinde ikili arasında tartışma başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine öfkeli baba köpeğin sahibini bıçakla yaraladı. İhbar üzerine olay yerine polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan köpeğin sahibi olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Öfkeli baba ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un direktifleri doğrultusunda Harran Devlet Hastanesi'nde genişletme çalışmalarına başlanıldı.
Harran Belediyesi çalışmalarına bir yenisini ekledi. Harran Devlet Hastanesi'nde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un direktifleri doğrultusunda alan genişletme çalışmalarına başlanıldı. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve Şanlıurfa'da da şiddetli bir şekilde hissedilen büyük depremde hasar alan Harran Devlet Hastanesi yıkılmıştı. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un Sağlık Bakanlığı ile yaptığı görüşmelerin ardından Harran'a yeni devlet hastanesi kazandırılmıştı. Yıkım işi tamamlanan ve akabinde ihale süreci yapılan hastanenin yapım işine yüklenici firma tarafından kısa süre içerisinde başlanacak. Harran'a yakışır bir hastane inşa edeceklerini ifade eden Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, hastane inşaatının devam ettiğini ve planlanan zamanda faaliyete geçirmeyi hedeflediklerini belirterek hastanemizin saha tevzi ve hafriyat çalışmaları devam ediyor. Harran'ımızın bölgemizin ihtiyacı olan bir yatırımdı. Kurumlarımız arasındaki diyalog gayet güzel, verimli çalışmaya imkan sağlıyor. Yeni yapılacak olan Harran Devlet Hastanesi Harran'ımıza hayırlı olsun açıklamasında bulundu.
Bu haberimiz sizi eskilere götürecek efendim. 35 yıldır antika gramofonları yenileyerek eski haline getiren 58 yaşındaki Ahmet Zihni Marangozoğlu, gelişen teknoloji nedeniyle antika gramofonlara ilginin azaldığını söyledi.
Çaresi yok. Nere gitsem çaresi yok.
Gelişen teknolojiyle bir zamanların gözdesi gramofonlar artık nostaljik ev eşyası olarak kullanılıyor.
Gaziantep'te yaşayan 58 yaşındaki Ahmet Zihni Marangozoğlu, babasından öğrendiği tamircilik mesleğini 35 yıldır devam ettiriyor. Mesleğini aşkla sürdüren Marangozoğlu, tarihi Yeni Han'da 50 ila 150 yıl arasında değişen, unutulmaya yüz tutmuş antika gramofonları tamir ederek günümüze kazandırıyor. 30 yılı aşkın tamir edilmemiş gramofonların tamirini yaparak ses veren ve ahşaplarını yenileyerek yeni tasarımlar ekleyen Marangozoğlu, yenilediği gramofonlarla koleksiyon ve antika severlerin gözdesi haline geliyor. Antika gramofonlara fiyatından dolayı ilginin azaldığını belirten Marangozoğlu, 8 ila 10 bin TL gibi makul fiyatlara antika gramofonlara benzer gramofonlar yaparak her kesime hitap ettiğini söyledi.
Artı antika gramofonlar millet osandı bıktı. Yalnızca antika gramofona taş plak çalması lazım ama biz ne yapıyoruz? Onları yeni tip yapıyoruz artı gramofonları. Yani elektrikli gramofon olmuş oluyor. Bütün plakları çalıyor. Ayrıyeten de radyosu da var. Ölüyor zaten, ölüyor. Onlar da zaten bunlar kadar randımanlı çalışmıyor. Tamam, tamiratına gelenin tamiratını yapıyoruz ama millet bunu tercih ediyor. İşte ayrıyeten şunu çekerseniz dizaynlarını da yapıyoruz. Onların mobilyasının dizaynlarını, onların süslemesini. Bunlar tercih ediliyor artık. Antika gramofon mesela kurmalıdır. Mesela eline mesela çevirsin. Bunlar mekanik, elektrikli ama bunlar randımanlı. Tamam, antikayı da yapıyoruz. Antika da güzel. Antika pahalı. Zengine hitap eden bir şey. Ama biz orta kesime, orta kesimin altına hitap eden ürünler yapıyoruz. O zaman da millet memnun oluyor. Alan memnun oluyor. Bunu mesela lokantacılar alıyor, bunu iş yerleri alıyor, bunu avukat ofisine alıyor. Ondan sonra bakayım iş adamı alıp birbirine hediye ediyor. Ama 78 milyonluk gramofonu her iş adamı alıp da birbirine hediye edemez.
Çaresi yok. Nere gitsem çaresi yok.
Haberleri izlediniz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.